Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kar tanesinin eklenişini size anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Yeşil kısmıyla devam ediyorum arkadaşlar. 2 zürafa yapıyorum. Tekrar ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Ve tek zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın tepesine ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Dağım oluştu. Ve ara kısmına toplam 10 zürafa yapıyorum. Motifime ekleyeceğim arkadaşlar. 3, 6, 8. Toplam 10 zürafamı yaptım. Dibine 2 zürafa daha yapıyorum. Ve dağlarıma devam ediyorum. Geri döndüm, tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Ve yaptığım zürafaya ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümledim. Aynı şekilde dağlarıma devam ediyorum. Eksiltme işlemiyle.
Fazla ipimi kesiyorum. Yeşil kısmı bu şekilde oldu arkadaşlar. Ve motifimin eklenişine geçiyorum. İğnemi motifimin alt kısmında bıraktığım ipime geçiriyorum. Motifimi zürafalarımın ön kısmına getirdim. Göz kararı ayarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar tersini çevirip ipimi arkadaki zürafaya düğümlüyorum. Arka kısmındaki zürafalara ipimi sabitledim. Çift düğüm atarak ve ön kısmını çeviriyorum. Motifim bu şekilde oldu arkadaşlar. Eklemeyi yaptım. Oldukça basit eklenişi. Ara kısmındaki süslere geçiş yapıyorum. Pembe ipimi dağıma düğümlüyorum. Ve kirpiklerimle devam ediyorum.
Arkadaşlar arada bir daha bırakarak diğer dağıma ipimi düğümlüyorum. İsterseniz ipinizi keserek de ayrı ayrı yapabilirsiniz. Böyle daha kolay oluyor. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Fazla iplerimi kesiyorum. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ara kısmına da sarı iplerle devam ediyorum. Diğerlerini de yapıp geliyorum. Diğerlerini de yaptım. Modelim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Instagram sayfamdan DM yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.